Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Canan Hoca. Bugünün konusu rampa kalkışı. Hangi rampada çalışma yapacağız? Şimdi size göstereceğim. Sevgili Fatma Hanım'la beraberiz. Çalışacağımız nokta burası arkadaşlar. Dik bayır. Biz bu dik bayırda rampa kalkışı yapacağız. Yolumuza girdik, yerimizi aldık. Dur kalk yapa yapa yukarı çıkacağız. Tek korkulu rüyanız manuel araçta rampada nasıl geri kaydırmadan kalkarız. Sizin de öyle mi?
Evet.
Evet, evet biliyorum.
<laughs>
Şimdi biz rampada nasıl arabamızı kaldırıyoruz? Tek tek en küçük detaya varana kadar anlatacağız. Ben de kemerimi takayım. Bir durdurayım videoyu. Şimdi arkadaşlar bugünün kahramanı sevgili Fatma Hanım. Fatma Hanım asker eşi, şehir şehir gezmiş, şimdi de Bursa'ya gelmiş. Çok da fazla Bursa'yı bilmiyor. Beraber hem Bursa'yı öğreneceğiz, hem yollarımızı öğreneceğiz.
Evet.
Ama yolları öğrenmeden önce manuel araçla rampada nasıl kalkarız onu öğreneceğiz. Aracımız şu anda çalışır vaziyette, boşta. Öncelikle tam debriyajımızı indirelim. Tam frenimize basalım ve aracımızı birinci vitese alalım. En son el frenimizi indirelim. Yukarı kaldırarak aşağı saldık. Şimdi eğimli bir yolda, bu gördüğümüz yol eğimli ama karşı tepe daha dik. Ama ikisinde de kalkış aynı, sistem aynı yani, unutmayalım. İlk yapmamız gereken şey debriyajımızı yarımlamak. Freni tutuyoruz, kavrama noktasına getiriyoruz debriyajı. Titremeyi duyuyor musun?
Evet.
Evet. Şimdi freni bırak. Gördüğünüz gibi araba öne doğru hareket ediyor. Minik minik gazımıza dokunurken yavaş yavaş debriyajımızı kaldırabiliriz. Sola taşmadan direkt önümüze doğru ilerliyoruz. Her yol ağzında dur kalk yapalım. Yolun en geniş yerlerini seçiyoruz durmak için arkadaşlar. Trafiği de etkilemeyelim diye akışını. Şimdi geliyoruz. Rampa yukarı durmak istediğimizde duracağımız noktada önce gazdan ayağımızı çektik. Biraz daha gel. Şimdi debriyajını indir. Minicik frenine dokun. Tamam. Yine kalkış aynı. Acele etme. İzleyen arkadaşlarımız da anlasın. Şöyle ben aşağıya bir odaklayacağım ayaklarına. Ayak tam debriyaj, tam frende. Önce yarım debriyaj. Titreme noktasını duyduğunda dur. Duyuyorsun değil mi?
Evet, duyuyorum.
Şimdi freni bırak ve gaza geç. Gördüğünüz gibi arabamız öne doğru gidiyor, geri kaymıyor. Devam edelim. Hafif sola doğru açtıralım. Önümüz tıkalı olduğu için. Arkadan da gelen yok. Ayna kontrolüyle. Çok değil. Çok minik açıyoruz.
Karşıdan gelen de yanımızdan rahat geçsin diye çok geniş almıyoruz. Şimdi gel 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 gel. Henüz indirme debriyajın, daha var. Gel biraz daha, gel biraz daha, gel biraz daha, gel biraz daha. Gel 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 gel. Şimdi indir debriyajını, yumuşacık frenine dokun. Oldu. Tekrar aynı kalkışı yapıyorsun. Her seferinde önce yarım debriyaj. Tekrar debriyajımızı yarımlayalım. İyi. Bırak frenini, gaz ver. Gaz verirken yavaş yavaş debriyajını yukarı kaldır. Güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, çok uzun yıllar olmuş ehliyetini alalı Fatma Hanım. Ve ondan sonra araç kullanma deneyimi olmamış. Tamamen sıfır başladık. İlk önce bu dur kalklarımızı, rampa kalkışlarımızı çalışıyoruz. Geliyorsun, tekrar indir debriyajını.